Efendim, hazır mısınız?
Evin girişine girer girmez yuvamda hissetmem için ayı postu konuldu. Yerler zekamız ortaya çıksın diye çakma satranç tahtası gibi tasarlandı. Girişe tombikliğimi hatırlatmak için belden kalınca bir boy aynası ile AVM girişi havası verildi. Aydınlatma için evde kullanılmayan tencereler lambaya dönüştürüldü. Beyaz raflar Berfu Hanım'ın Türkiye birincisi olamadığı ancak dördüncü güzeli olduğu tacıyla süslendi. Eski tasarımları olan gardıroplara 4 senedir çocuk doğurmayan Berfu Hanım'ın engin fantezilerini süsleyen çiçekler çizildi. Her an karnımın acıkmasına karşın oturma odasına yapılan sürpriz mutfak bünyemde şok etkisi yarattı. Benim için özel yaptırılan sandalye ve masa oturma odasında yerini aldı. Buradan kim bilir ne çalışmalar çıkacak. Beyaz duvarlar doğada görülmeyen bir gökkuşağı ve sülale ağacımızla süslendi. Zemindeki ahşapların yerini hepimizi nefes darlığı yaşatacak ve çocukların 2 gün sonra rezil edeceği halılar aldı. Merdiven duvarları çocukların karalamalarıyla anaokulu duvarlarına dönüştürüldü. Dekorasyonla uyumsuz eski halının yerini dekorasyonla daha uyumsuz yeni halı aldı. Eski kapılar mangal çırasına dönüştürüldü. Onlar yerine renkli tonlardaki sirk kapısı takıldı. Beyaz duvarlar benim en sevdiğim renk olmayan ve bana hiçbir şey ifade etmeyen kalbimsi çizimlerle tamamlandı. Bekar günlerimden kalma disko topu da salonda nostaljik bir hava yarattı. Mutlu yuvamızda kim bilir bizi neler bekliyor neler.